Diğer bir trendimiz mobil uygulamalar. Tabii kamera sistemlerinde anlattığım gibi aslında hepimiz mobil olduğumuz için apartman konuşma sistemlerinde de üreticiler mobil uygulama üzerine bir hayli çalışıyor. Burada I P tabanlı apartman konuşma sistemlerimizde mobil uygulamalar sayesinde uzaktan dairemizdeki alarm sistemimizi ve ev otomasyon sistemimizi yönetebiliyor olacağız. Ev otomasyon sisteminden kastımız ışık kontrolü, perde kontrolü, klima kontrolü, tabii oradaki modülün gerekliliğinde işte kalorimetre kontrolü, aslına bakarsın yani ışık kontrolünün yaptığı menüden kalorimetre kontrolü de gerçekleştirilebilecek. Görselde gördüğünüz gibi birazdan telefonumdan da açıp ilgilenenlerle gösterebilirim. Uygulamada çok basit bir menü var. Alarm etkin pasif uygulaması. Şimdi daire içi ünitede üç tane senaryo oluşturabiliyorsunuz. Dışarıda modu, içeride modu, gece modu. Şimdi biz bu üç senaryoya göre alarm sistemimizi etkin edebiliyoruz. Aynı zamanda da pasif edebiliyoruz. Ve bunu uzaktan dilediğimiz an, dilediğimiz yerde yapabiliyoruz. Aynı şekilde ev otomasyon sistemini de entegre bir şekilde çalıştırabiliyoruz. Tabii ki de belirli senaryolar içinde. Işık kontrolü, klima kontrolü, perde kontrolü. Burada da daha detaylı göreceksiniz. Işık kontrolünde istediğiniz odada istediğiniz ışığı kontrol edebiliyorsunuz. Perde kontrolünde de bu sisteme bağlı olan istediğiniz perdeyi yönetebiliyorsunuz. Bu mobil uygulamalar üzerinden başka bir daire aranabilir ve merkezde aranabiliyor. Aynı zamanda dışarıdan arandığında evde olmamanız durumunda mobil uygulama aynı çağrıyı karşılayabiliyor. Şimdi can alıcı noktada şey yapalım. Aslında dairede olmayıp çağrıyı karşılama, karşılayabilme tarafına gidelim. Şurada baktığınız zaman dışarıdan arandığınızda ilk etapta zaten direkt çağrı geliyor. Aynı zamanda dışarıda olduğunuz zaman iste-, sisteme dahil olan istediğiniz daire içi üniteyi direkt olarak bu numaratör üzerinden arayabiliyorsunuz. Aynı zamanda merkeze ulaşabiliyorsunuz. Şimdi I P, I P tabanlı bir sistem olduğu için direkt giriş ünitenizdeki kameraya da erişebiliyorsunuz. Yani bir ziyaretçiniz geldi. Ziyaretçi geldiği zaman sizin numaranızı tuşladı. Ama siz, e, çağrıyı aldınız. O sırada direkt girişteki kameranın görüntüsüne erişebiliyorsunuz.